Şahanım, aslanım, derdimi anlatmaya geldim. Kocam çalışmıyor, eve de ekmek getirmiyor. Dört çocukla ne yaparız?
Karının kocasını getirin.
Karının kocasını getirin. Çabuk lan!
Abidin! Yahu karın senden şikayetçi ha! Niye çalışmıyorsun lan? Mahallede iş mi yok oğlum, he?
İş mi var da çalışmıyorum? En büyük iş işsizlik. İş olsa 8 saat çalışacağım Şahan abim. İşsizim, her gün 16 saat iş arıyorum.
O halde karının çalıştığı otelde yarım gün biriniz, yarım günde diğeriniz çalışacak. Madem iş yok, var olan işi bölüşeceksiniz.
Hayat müşterektir. Şahan abim doğru söylüyor.
Allah razı olsun Şahanım.
Sağ ol abi. Pineklemekten kurtardın beni. Hadi lan karı gidelim. Hadi lan bacaksızlar, hadi.
Mahalle işsiz güçsüz de doldu abi.
Daş kafa yavrum, elini çek. İşler yoluna konacak. Herkese bir iş bulunacak.
Bu iş nasıl olacak abi?
Nasıl olacağı var mı Sefer? Eşek şetmenin bile yolu yordamı vardır. Mahalleye bir yolluk fonu kurulacak.
Kısacası önceden bir avanta alınacak. Ha?
O kadarlık olacak. Biraz fedakarlık lazım değil mi ama?
Yok arkadaşlar, herkese bir iş gücü riski vergisi konacak. Yahu! Yahu vergisiz mahalle nasıl yönetilecek?
Yoksa nasıl güvence istenecek?
Başta bozuk gıda satan bakkallar var.
Canını, cananını, çoluğunu, çocuğunu size emanet etmiş bu mahallenin sağlığıyla oynayan, bozuk mal, kötü gıda satan o bakkalı getirin buraya! Getirin dedim!
Buyur abi.
Sen misin Sefer?
Benim.
Ulan ne yaptın oğlum?
Abi vallahi icabında iade ederiz, ne olacak?
Ulan Allah rezil ettin beni, eşek oğlu eşek! <laughs> Amentü duasıyla ayakta duran bu gariban insanlar bir de hastalanırlarsa çok yazık olur. Baksana hallerine, değil mi?
Evet, çok yazık olur.
Ya vallahi bu çocuk yapmasa.
Sen her işin altından kalkarsın.
Çekilin! Çekilin! Çekilin kenara!
Buyurun, ne istediniz hanım karı?
Seni! Yalnız seni!
Anlamadım.
Megafonda duyalı sesini. Unutamadım seni.
Ben tanımıyorum seni.
Aa, nasıl tanımazsın beni? Mahalleden sen geçerken terastan el sallayan, öpücükler yollayan bendim. Mahalleye ilk Şahan gibi girdiğinde sesini duyamıyoruz, megafon verin diye bağıran bendim.
Vay. <laughs> Öyle mi?
Ne çabuk unuttun. Sen benim için bir umuttun. Mihrabım diyerek sana yüz sürdüm.
Taş kafa! Oğlum hayatım tehlikede. Namusumu kurtar.
Seni ne kadar sevdiğimi başka türlü nasıl anlatabilirim?
Yavrum omuzla.
Bırakın! Bırakın beni! Bana bunu yapamazsınız! Şahanımdan ayıramazsınız! Benim için önemli olan bir erkeğin tok, gür ve erkek sesi.
Buyur abi.
Nedir bu?
Halkın dertleri. Okuyup cevaplayın.
Ya bu milletin ne kadar uzun derdi var. Ben özet yapayım. Evet. Temizliğe gidenlere asgari ücret ne verelim? Esnaftan vergilerini ödemeyenlere nasıl davranalım? Kafayı çekip çekip karısını döveni ne yapalım? Kocasını ihmal eden kadına nasıl muamele edelim? He? Sevgili vatandaşlarım, kara gözlü arkadaşlarım, önümüzde demokrasi, seçim ve vatandaşlık günleri var. İlk işe muhtar seçmekle başlayacağız.
Bizim muhtarımız var sensin!
Sonra yeni yasaya göre yeni parti kurulacak.
Bizim partimiz var sensin!
Yeni dönemin yeni liderleri seçilecek.
Bizim liderimiz var sensin!
Ya bu mahallenin ne güzel, ne sıcak, ne cana yakın insanı var. Vay ben size kurban olayım.